Hello.
Okay. I go. Thank you. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda e, metro, Seul metrosunda yeşil hattı, e, sarı hattı video, YouTube, YouTube video.
Okay.
<laughs> Good man. <laughs> E, sarı hattı, yeşil hattı yaptım. Şu anda e, kırmızı ve e, purple. Kırmızı purple hatla Ikseondong'a gideceğim. Ikseondong da böyle İstiklal Caddesi gibi çok merkezi bir yer. Ee, yaklaşık kırk beş dakika diyor ama hani yani İstanbul içinde metro ağlarını düşünün. Hızlı gidebileceğiz. Yani şu arkadaki şeyden doğru sekiz numara, sekiz numara bu taraftan. sekizi görüyorsunuz. sekizi görüyorsunuz.
엘리베이터는 저쪽에 있어.
sekiz bu tarafta. City Hall sekiz. Okey. sekizinci hatta gideceğim. sekiz. Okey. sekizinci hatta gidiyorum. Kartımı okutuyorum ve sekize gidiyorum. Girdim. Şöyle kendimi arkadan çekeyim. Rüyamda ismini sayıkladı, aşkını bir sevgilim seversin. O sekiz. Biraz karışık gibi. sekiz. Kapıyorum şu anda, sormam lazım.